Evet, merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Suat. Şimdi bir yandan şöyle oyunumuz başlasın. Yeni Sanhok haritasının gelişiyle birlikte bir tane de kamyon geldi. Hatırlarsanız önceki videoda incelemiştik. Kamyon etrafta geziyordu. Taradığınızda içerisinden sağa sola loot fırlıyordu. İşte bugün o sağa sola fırlayan lootlar üzerinden çok tatlı bir tane tuzak göstereceğim size. Hadi bakayım, hazırsanız videomuza başlayalım. Aha, araç geldi. Tamam. Büyük düştü mü? Büyük düştü. Vallahi düştü büyük. <laughs> Büyüğün düşmesini niye önemsiyorum biliyor musunuz? Birazdan size detaylı şekilde anlatacağım. Şimdi bir iki tane böyle gereksiz eşya bulduk muydu etrafı kaplayacak? Taktiğe hazırız. Büyük neden önemli? Büyüğün içine direkt yatıp kamufle olabiliyorsunuz böyle, gördünüz mü? <laughs> Şuraya eşyaları atalım. Kamuflajı geri bırak şöyle. Heh, azıcık kargaşa olsun. Bak bacakları kamuflaj kapatıyor. Kafada zaten gözükmüyor. Şunu da çıkarayım her ihtimale karşılık. Mis gibi. Küçüklerde böyle yapamayız. Küçükler ufacık zaten. Ancak kolu bacağı kapatır. Araba mı geliyor lan? Vallahi araba geliyor. Sağa dön. Sağa dön. Yavur. <laughs> Ah, gel bakayım, gel gel gel. Gördü gördü gördü. <laughs> Bak bak bak. Ceylana bak, ceylana. Sen bir gel bakayım delikanlı. Bak burada mis gibi. Oh, 3 tane şey var. Önce ufağa bakacak. Tamam. Onu al. Lootlanmadığını gördü. Buna gel bakayım. Ulan ölüyordum ha. <laughs> Uy, nasıl korktum lan. Kitin var mı? Şu medkit'i bir ver bakayım şuraya bir. Adam vallahi öldürüyordu bizi ha. Bazen safaride de oluyor ya. Av bazen avcıyı öldürüyor. Ne bileyim boynuzunu takıyor çitaya, aslana falan. Vallahi öyle bir şey oluyordu ha. Bence daha fazla zorlamayalım burayı. Hızlıca şu rakibi lootlayalım. Bu çatışmadan gelenler... Aha! Yerde büyük loot var. Yere direkt yatarım. Bir büyük loot daha var, görüyor musunuz? Alandaysa onun içine yatacağım. Alanda mısın? <laughs> Alanda, alanda, alanda. Adam varmış sağda. Görmedi.
<laughs> Ne oldu lan, göremedin mi? Öndeki taşa koşmam lazım benim. Benzin bidonun önüne attım bilerek. Çok güzel. Benzin bidonu iş yapmadı ya. Sonradan patladı. Canımız az. Ya of ya. <laughs> Mekaniğe alışık olmadığımız. O benzin bidonunu ben direkt yanacak sandım. Adamı engeller sandım. Gereksiz şov oldu o. Sonradan yandı. Bence buna ısınırız. Bu taktiği sevdim ben bu arada ya. <laughs> Aa. Vallahi roket atar. Bu roket atar iyi oldu. Direktman araç geçerken bir anda patlatırız. Ah! Ulan bir tane daha roket ya. Bu roketi şuraya bırakalım. Şimdi arkadaşlar roket acayip güçlü olduğu için aracın sesi geliyor. Aracı direkt yok edebilir. Ama vurmanız lazım tabi. <laughs> Ya nasıl abi, nasıl ya? Ya birinciyi hadi anladım da ikinci nereye gitti öyle ya? Neyse Allah'tan düşürdük şeyi, büyük bir taneyi. Yalnız düşürdüğümüz büyük çok iyi yere düştü ha. Bak hele. <laughs> Direkt pusmalık ya. Adamın dikkatini çeksin diye şuraya bir iki tane de eşya koyalım şöyle. Aha. <laughs> Gel bakayım gel. Gel bakayım kardeşim, gel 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 gel. Önce bir lootlasın. Lootla lootla lootla. Ha, maşallah maşallah. Maşallah. Al bakayım onu. Al lan onu. İleriye bak bak. İleride de var bir tane, görüyor musun? <laughs> Baba yanıyor bak bak bak. <laughs> Öyle kaçma yok. Gel buraya gel. Öyle kaçma yok. Öyle kaçma yok. Öyle kaçma yok.
<laughs> Güzel. Şu değerli eşyaları geri alalım. Benzinle kamyon pususunu komboladık. Gördünüz mü? Komboladık. Alanın güzel yerindeyiz. Pusuya devam edebiliriz.
Ve şöyle Celeste kazanmış. Kardeşim Celeste'i ben açmaya başlıyorum bir yandan.
Aa, biri geldi. <laughs> Ay nasıl korktum biliyor musunuz? Osman'ın yayınına bakıyordum ya. <laughs> Bu arada Osman da yayınlara başlıyor. Bak ana reklam yaptım lan. Vallahi iyi denk geldi lan. Güzel reklam oldu bu, güzel. Bakın burada kamuflaj da var, görüyor musunuz? Bunu giderken alırız. Bunu giderken alırız. Şuradan birisi gelebilir, gelirse. Alan diğer tarafta ya. Gelirse şuradan bir gariban gelir. Ah geldi. Geldi geldi geldi. <laughs> Geldi lan buraya gel. Bir de agresif ki tam böyle şaplaklamalık gel. Kaldı 17. Onu da öldürebilirdik ama boş ver. Çok da risk etmek istemedim. Kamuflajı al. Tamam, arka temiz gibi. Bir de yakın dürbünü aldık mıydı şundan? Bu iş tamamdır. Hadi bakayım. Koş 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 koş. 9 kiti ne yapacağız bilmiyorum. Bak karşımda. Oh! Ah! Bunu siper yaparım. Bunu siper yaparım. Ama çok hızlı ya. Hadi bakayım. Bu el birinciyiz bu el. Ulan tam pusmalık yer ya. O hava şartları. Bu alanda. Güzel. Deli kamuflajım ya şu an. <laughs> Yani imkanı yok birisinin beni görmesinin. Şuradan birini bekliyorum ya. Evet bak tam oradan ses geldi, duydunuz mu? Benden önce hareket eder şu taşa giderse öldürürüm.
Miren hacia allá, acaba de llegar
Ah, sen miydin lan bana sıkan? Bana sıkan oydu bu arada. Ben böyle sinsi sinsi önümdeki çalıya giderim kardeş. Keyfim yerinde.
un genio de
Soldan biri geldi.
un chico fenomenal. Siente la samba, siente.
Roket atarı var bu arada onun. Alsak mı? Ya canım çekti, alsak mı roket atarını? Ama yerimiz belli olur ya. Biri solda, tam karşıda iki kişi var ki birbirleriyle çatışıyorlar. Tamam. Üçü de sol ileride. Sağda da biri vardır bence. Buradan sonra pusmaya gerek yok arkadaşlar. Hepsi uzakta, avantaj bizde.
Şöyle gidelim. Aslında var pusmaya gerek. <laughs> Ne kadar eğlenirsek de. Şu çalıya vardım mıydı oyun bizde. Ya birisi gelip kafama basmazsa oyun bizde arkadaşlar. Sağdan geliyor bir tane. Ha. Kardeşim benim bak. Tipe bak. Soldakini duydun. Aşağı kes. Onu koşarken duyacak bu arada. O ne bekliyor orada? <laughs> Tipe bak tipe. Bakın acemi kamuflaj kullanıcısı, professional kamuflaj kullanıcısı. Bak onda da var. Çok iyi. Adam avantajlı soldaki ya. Ben arada kalacağım. Ya şu adam ayakta duruyor. Ayakta cam basıyor. Bunu... Allah. Bunu gören yok ya.
La samba, pa'l ritmo la samba, pa'l ritmo la samba. El rumor es cierto, este chico es sensacional.
C4 attı. Ben ölmem ki. Kendi ölecek.
Despierta en mí la pasión por el fútbol. Sin pensarlo voy corriendo tras un balón. Corre, corre, corre. No te rindas, corre.
Ah!
Un tiro fulminante anotará.
<laughs> Ulan oğlum. Zalimsin zalim. Gamze! <laughs> Tertemiz. Tertemiz bir birincilik. <sighs> Adam C4'ü ulan zaten alan etkili dedi. Dibine attı. Burada kesin pusuyordur zalım dedi. Ama biz halbuki sınırda sınırda pusuyorduk. O yüzden adam bizim işimize geldi. Adam C4'ü atıp biz kaçmak zorunda kaldı. Halbuki C4'ü kullanmasaydı çok avantajlıydı. Taşlar ondaydı. Ben koşa koşa geliyordum. Evet arkadaşlar, kamyon taktiği yaptığımız tatlış bir birincilik yaşamış olduk bu sayede. Gelecek bölümlerde, gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hadi bakayım.
Eso es, eres ya todo un campeón. Corre, corre, corre. No te rindas, corre. Arde en ti la pasión de un joven campeón.